İyi günler. Ben Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Üroloji Kliniğinden Doktor İbrahim Üntan. Prostat Kanseri Farkındalık Günü nedeniyle bir bilgilendirme yapacağım. Prostat, idrar kesesinin yani mesanenin alt tarafında bulunan idrar kanalının ortasından geçtiği bir organdır. Prostatın asıl görevi spermi oluşturan sıvıyı üretmektir. Prostat normal şartlarda bir ceviz büyüklüğündedir. Erkekler yaşlandıkça prostat bezinin büyümesi de artar. Büyüyen prostat, idrar yollarında tıkanma gibi rahatsızlıklara sebep olabileceği gibi cinsel işlev sorunlarına da yol açabilir. Her büyüyen prostat, prostat kanseri anlamına gelmez. Prostat kanserinde bez içerisinde patolojik incelemede kanser hücreleri gözlemlenir. Yaşlanmayla birlikte sıklığı artan prostat kanseri, ülkemizde de tüm dünyada olduğu gibi yüz binde kırk oranla akciğer kanserinden sonra ikinci sıklıkta görülen, yaygın görülen bir kanser türüdür. Araştırmalara göre bir erkeğin prostat kanserine yakalanma riskini etkileyebilecek faktörler şu şekilde sıralanabilir. Bunlardan bir tanesi yaş. kırk yaşın altında nadir olsa da elli yaşından sonra prostat kanseri riski önemli ölçüde artmaktadır. Araştırmalara göre prostat kanserine yakalanan her on erkeğin altısı altmış beş yaşın üzerindedir. Bu da yaşla arttığını göstermektedir. Bir diğer faktör ise ailesel yatkınlık. Prostat kanseri hikayesi olan baba veya erkek kardeş olan hastalarda prostat kanseri riski artmıştır. Hatta prostat kanseri tanısını erken yaşlarda almış bir baba veya erkek kardeş bu riski çok daha fazla arttırmaktadır. Diğerleri kadar net ilişkisi olmasa da diyet ve kimyasal maddelerin de prostat kanseri ile ilişkili olduğu düşünülmektedir. E, diyet olarak doymuş yağlardan zengin beslenmek ve lifsiz beslenmek e, prostat kanserine yatkınlığı arttırmaktadır. Erken evrede belirti vermeyen prostat kanseri, kanser dokusunun büyümesiyle bazı belirtilere sebebiyet verebilir. Bu şikayetler şunlar olabilir. İdrar yaparken zorlanma, İdrar yaparken zorlanmayı şöyle detaylandırabiliriz. Gece sık idrara çıkma, idrar tazyikinin azalması, idrar yaptıktan sonra rahatlayamama hissi gibi detaylandırabiliriz. Onun dışında spermde veya idrarda kan görülmesi, sertleşme sorunları veya ilerlemiş vakalarda prostat kanserinin kemiğe sirayeti nedeniyle kemik ağrıları görülebilir. Bu belirtiler prostat kanserine özgü sadece onda görülen belirtiler değildir. İdrarda yanma, idrarda kan görülmesi, idrar yolu enfeksiyonlarında, üriner sistem taş hastalıklarında veya prostatın iyi huylu büyümesinde de görülebilir. Onun dışında kemik ağrısı kas iskelet sisteminin diğer hastalıklarında da görülebilir. Ancak burada amacımız prostat kanserini erken teşhis etmek olduğundan halkımızın bu veya buna benzer belirtilere, şikayetlere sahip olduklarında üroloji hekimine gelmesi, hastalığın erken teşhis edilmesi ve başarılı tedavi edilmesi için çok önemlidir.
Ayrıca şikayeti olmayanların da normalde elli yaşından sonra ailede prostat kanseri hikayesi olan bir baba veya erkek kardeş varsa kırk yaşından sonra düzenli olarak üroloji hekimine başvurması, burada P S A denen kan testi ve elle prostat muayenesi yaptırması erken teşhis açısından çok önemlidir. Sonuç olarak on beş Eylül Prostat Kanseri Farkındalık Günü nedeniyle tüm halkımızı düzenli üroloji kontrollerine davet ediyoruz. Teşekkürler, hepinize sağlıklı günler dilerim.